Şimdi sizle trakeayı inceleyelim. Bakın burada cartilago cricoidea'yı görüyoruz. Cartilago cricoidea'dan hemen alt sınırında trakea başlayacak. Burada görmüş olduğumuz yapı trakeadır. Ee, iki kısımda incelenir. Servikal kısmına pars cervicalis, apertura thoracis superior'dan sonraki kısmına ise pars thoracica adı verilir. Şimdi başka bir modelden inceleyelim. Bakın şurada trakeayı görüyoruz. Bakın trakeada görmüş olduğumuz kıkırdaklara cartilagines tracheales adı verilir. Bunların arasında bulunan ligamentlere ligamentum annulare adı verilir. Ligamentum annulareleri görüyoruz. Bu ön yüzden görüntüsü. Arka tarafını çevirdiğimizde bakın bu kıkırdaklar yarım. Tam bir kıkırdak değil. Arkada bakın görmüş olduğumuz e, kısmına paries membranaceus adı verilir. Bu görmüş olduğumuz yapı paries membranaceus'tur. Bakın daha sonra tekrar ön tarafa çeviriyorum. Trakea ikiye ayrılır. Bu tam ikiye ayrılma yerine bifurcatio trachea adı verilir. Bakın şu görmüş olduğumuz yapı bronchus principalis dexter. Bu görmüş olduğumuz ise bronchus principalis sinister'dir. Şimdi bakın burada bronchus principalis dexter'i görüyoruz. Üç tane loba gidecek e, bronkustan oluştuğunu söyleyebiliriz. Bakın şurada görmüş olduğumuz bronchus lobaris superior dexter. Daha sonra bronchus intermedius dexter olarak devam eder bakın. Ve şurada görmüş olduğumuz bronchus, bronchus lobaris medius ve devamında gördüğümüz şu kısım ise bronchus lobaris inferior'dur. Solda ise iki tane bronkus bulunur. Bakın şöyle bronchus principalis sinister'i görüyoruz. Bronchus principalis sinister'in şöyle e, ayrılan bu kısmına bronchus lobaris superior ve bronchus lobaris inferior adı verilir. Bronchus lobaris inferior'u görüyoruz.
Şimdi akciğerleri inceleyelim sizlerle. Bakın burada pulmo dexter yani sağ akciğeri görüyoruz. Burada ise pulmo sinister'i görüyoruz. Yani sol akciğeri görüyoruz. Sağ akciğer üç lobdan, sol akciğer ise iki lobdan oluşur. Bakın burada görmüş olduğumuz yarık fissura horizontalis'tir. Yana doğru çevirdiğimizde bakın fissura obliqua'yı görüyoruz. Bakın bu loblara bakacak olursak burada görmüş olduğumuz lob lobus superior, lobus medius ve lobus inferior'u görüyoruz. Şimdi sol akciğere bakacak olursak bakın fissura obliqua'yı görüyoruz. Fissura obliqua'nın yukarısında kalan şu görmüş olduğumuz parçası lobus superior. Buradaki parçası ise arkadan da göstereyim. Şöyle lobus inferior'u görüyoruz. Yandan görüntü, bu da arkadan. Tamam. Lobus inferior ve lobus superior'u görüyoruz. Şimdi önden bakacak olursak tekrardan bakın sol akciğerde şurada bir çentik görüyoruz. Buraya incisura cardiaca adı verilir. Incisura cardiaca. Şurada görmüş olduğumuz yapı ise lingula pulmonis'tir. Lingula pulmonis'i görüyoruz. Ee, akciğerlerin bir apeksi vardır. Bakın burası apex pulmonis'tir. Bir de diyafragmaya oturan basis pulmonis dediğimiz kısmı bulunur.